Şamatayı sevmiyor yani.
Tabii ki.
Hani biraz öyle birisi canlandı benim kafamda.
Niye zaten ne ya şey var ya bir tarihsel bir empati yaptığımızda şöyle bir durum var. Hani Hobbes'un yerinde olmak ister miydim? Hani bugüne kalan mirasta isterdim de şimdi o dönem düşünüyorum tamam mı? Hani ya sen yaşadığın dönem öyle bir dönem ki hani inanılmaz savaşlar silsilesi. Hani bir de şey değil normal savaş değil yani şey adam işte başka bir şeye inanıyor diye kesiyorsun. Hani işte Protestanlarla işte Katoliklerin savaşını görüyorsun. 30 yıl savaşı ki Hugo Grotius ve işte yani Hugo Grotius ve Pufendorf falan da işte o noktada biraz şey sıkıntılı yaşıyor. Daha sonrasında ülkene geliyorsun abi tamam mı işte hani yani güneş batmayan krallık sözde. Hani 10 yıl hükümdar seçememişsin. Bütün mal varlığını eline koymuşlar. Hani adam şey diyor hani ya başlarlar böyle işe yani en iyi şey kitapta da geçiyor ya. En kötü hükümet bile hükümetsizlikten iyidir.
Hı.
Yani devrin adamı. Burada isim vermek istemiyorum devrin adamı tabirinde ama yani devrin adamı yani.
Şimdi bu şöyle bir şey söyleyebiliriz. Başlangıç olarak hatta belki de en önemli önerisi otoriteye nasıl, insanların otoriteye hangi şartlar altında veya nereye kadar, hangi dereceye kadar sadık kalacağı veya hangi durumlarda bu otoriteye karşı gelecekleri. Tabii bu aşamada da zaten Hobbes için önce anlamamız gereken belki de yönetimin ne olduğu.
Yönetim.
Mesela bu konuda evet yani yönetim kavramının ya da işte bu idare meselesinin ne olduğu.
İdareci kavramı aslında burada temel olarak. Hani şimdi Hobbes'tan önce şimdi Hobbes'un ateist olmasının nosyonları aslında burada yatıyor şey için. Ya Hobbes'tan önce şey vardı hani biliyorsun işte kim hükümdar olur? İşte divine right böyle kutsal hakkı olan adam hükümdar olur. Niye? Çünkü Tanrı böyle söyledi. Hani eğer bunun işte hükümdarlığına karşı çıkarsan aslında Tanrı'ya karşı çıkmış olursun. Böyle bir algı vardı ki biz bunu Machiavelli'de hani yavaş yavaş Machiavelli'nin yıkmaya çalıştığını görüyorduk bu şeyle ilgili. Kamunun gücünü, hani kamu oyunun gücünü fark eden ilk yazarlardan birisidir Machiavelli. Şey diyor ya hani prensin gerçek gücü halkıdır. Halk ne kadar isterse o kadar prens olur şeklinde. Thomas Hobbes buna bir çok ufak bir karşı çıkıyor önce. Sonrasında külliyen bir karşı çıkış var. Çünkü adam şey diyor hani bizim diyor bir devlet olarak veya bir toplum olarak hayatta kalmamız için diyor bir kurallar silsilesine ihtiyacımız var. Hani çünkü hani bunun şeyi var ya ne derler başat bir terimi var ya şey state of nature doğa durumu.
Ya işte doğa durumu diye çevrilen.
Aynen doğa durumu dediği şeyin Hobbes'un hani şu doğadaki hayvanların durumundan bahsedebiliriz aslında. Hani orada ne var? İşte korku var, işte çirkinlik var ve kısa bir hayat var. Tam olarak Hobbes'un terimleriyle söylüyorum. Doğa durumundaki yaşam çirkin, korkunç ve kısadır. Şimdi bu noktada devletin ilk oluşum sürecinde Hobbes'un düşüncesi şu şekilde.
Biz kendi haklarımızdan bütün toplum olarak bir miktar daha büyük bir otoriteye vereceğiz ve bu kişi veya bu oluşum, bu meclis bizi yönetecek. Şimdi bu noktada Leviathan devreye giriyor. Leviathan'ın yazdığı tarihte Leviathan ilk kapağı biliyorsun belki hani
Evet, o şey görüntüsü var.
aynen inanılmaz bir kapaktır ve kitabın girişindeki ilk yazı şu. Eyüp 41'e 24, Leviathan'ı açıklayan yazı: yeryüzünde onunla kıyaslanacak hiçbir güç yoktur. Ya da şu şekilde çevrilebilir. Yeryüzünde bir eşi daha yoktur. Korkusuz bir yaratıktır. Kastettiği şey bu. Leviathan'dan aldı ki benim şahsi fikrim hani Eyüp'ün bütün kitabını almış bu Leviathan'ı koymuş da. Adam ya haklarımızdan feragat edelim. Bir otorite bizi korusun. Çünkü hani kitabın girişindeki kapakta da gördüğümüz gibi hani kilise ve krallık diye bir ayrımı yok. Leviathan yek bir varlık, tek bir varlık ve kilisenin gücü de kralın gücü de onun elinde.
Çok çok modern aslında, değil mi? Yani bu anlayışla baktığımızda modern bir siyasal düşünce.
Kesinlikle. Kesinlikle. Peki Leviathan'ın görevi ne? Hani Leviathan hani kutsal kitapta canavar olarak hani tasvir edilen bir şey ama Hobbes bunu bir güzelleme haline gel. Şöyle söyleyelim, trajik bir güzelleme halinde bize veriyor. Bir canavar var ve bu bizi koruyacak. Neden koruyacak? Şimdi Hobbes'un state of nature, hani doğa durumu dediği noktada insanların eşit olduğundan bahsediyor. Nasıl eşit? İnsanlar üç durumda eşittir. Birincisi yarışma, hani competition kısmında. Bu ne, bu nedir abi?
Evet, evet.
Hani şöyle düşün, bir elma var ağaçta. Benim o elmaya ne kadar ihtiyacım varsa senin de o kadar o elmaya ihtiyacın var ama ortada bir tane elma var. İkinci durum hani çekinme durumu. Şimdi korku durumu da diyebiliriz buna. Hani ben ne kadar korkuyorsam sen de o kadar korkuyor olabilirsin.
Hı hı.
Üçüncü de şan. Hani çünkü insanlar hani şeydir, bencil bir varlıktır ve sürekli şan şöhret peşinde.
Hı. Yani hırslarla da bağlantılı.
Tabii ki yani şey var mesela Hobbes'un kitabından direkt alıntı yaparak söylüyorum işte. Bu yarışma durumu, bu çekişme durumu insanları kazanç sağlamaya iter ve bütün insanlar bu kazanç, bu power'ı, yani gücünü genişletmekteki yarışta eşit. Eşitlik insanlarda korkuya neden olur. Çekinceye neden olur. Çünkü hani bir yerden sonra hani güçlü güçsüzü ezecek. Hani böyle bir mantık var. Hani ve Hobbes buradan şuna varıyor. Eğer ortada bir merkezi güç yoksa bu bütün güçleri kontrol eden veya koordine eden, şimdi sadece kontrolden bahsetmiyor Hobbes. Koordine etmesinden de bahsediyor. Eden bir güç varsa eğer sıkıntı olmaz ama yoksa burada çok büyük bir savaş ortaya çıkacak ve ya Hobbes'un yine kendi deyiminden yola çıkarak söylüyorum. En iyi savunma saldırıdır bu durumda.
Bu anlayışla hareket edecek insanlar.
Evet ve daha sonrasında bu insanlara şöyle bir istek uyandıracak. İnsanların isteği dışında bir şeyler yaptırabilme gücü. Leviathan tam olarak burada devreye giriyor. Eğer böyle bir güç olacaksa bu herkesin kabul ettiği, herkesin altına işte rızasıyla imzasını attığı bir social contract, yani bir sosyal sözleşmeyle oluyor.
Evet. Şimdi şöyle yapalım. Bir cümleyle böyle toparlayarak bir sonraki bölüme bırakalım konuşacağımız diğer şeylere. Çünkü çok fazla not da var. O da şöyle toparlanabilir. Aslında yani özet olarak Hobbes insanın doğasını kötümser bir bakış açısıyla o doğaya yaklaşıyor. Bu anlattığın şeyler de önemli. Bir diğer açıdan da aslında bu şeyleri biraz bir sonraki bölüme bırakalım. İşte seküler bir anlayışı nasıl getirdi Hobbes devlet meselesine bakarken.
Bak, bir sonraki bölüm için spoiler'ı hemen verelim o zaman. Seküler devlet anlayışı nedir? Laik nasıl geldi? Hobbes realist miydi yoksa liberalizmin sevilmeyen bir büyük babası mıydı?
Evet.
Bu soruların hepsi ikinci bölümde vereceğiz.
O da önemli. Evet. Yani bu ne? Tabii yani çok kısa bir şekilde toparlamak gerekirse ya Hobbes'un burada yani şeyi var. Hayatın akışını görerek mesela ona göre hayat bilardo topları gibi diye bir örnek var. Hani her biri birbirine çarpıyor ve yani rastlantısal şekilde ilerleyen bir şey.
Hı hı.
Yani Aristotelesçi bakış açısı neydi? İşte her şeyin bir ereği vardır. Yani her şey bir telosu vardır.
Bir telosu vardı.
Nesneler belirli bir ereğe göre, telosa göre hareket ederler.
Hı hı.
Fakat böyle olmadığı için zaten düzen şart diyor Hobbes. Böyle de toparlayalım.
Machiavelli yine haklı çıktı. Ne diyor Machiavelli? İnsanın canını al, malını alma diyor. Adamın malını almışlar. Adam bütün siyasal tarihi değiştirdi.
Hı.
Bugün aramızda olmayan Kürşat arkadaşımız umarım bir sonraki bölümde aramızda olacak.
İyi, tamam peki.
Biz bu yayını çekerken eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir.
Sabırsızlıkla bekliyoruz Kürşat'ı da, evet.
Evet, ikinci bölümde, Hobbes'un ikinci bölümünde Kürşat umarım aramızda olacak. Keyifli dinlemeler.